Ferah bir yaşantı var mı? Soruyorum size.
Yürümeye devam, tabana devam.
Samsun'da toplu taşıma ücretlerine bir zam daha geldi.
Samsun'da toplu taşıma ve öğrenci servislerine zam geldi. Ticari taksi, dolmuş ve minibüs ücretleri %20 artırılırken hafif raylı sistem ve belediye otobüsleri %15, öğrenci servisi ücretleri de %30 artırıldı.
Ay hiç duymadım ki, anca duydum senden.
7 lira 15 kuruş oldu, dolmuşlarda 7 lira 75 kuruş oldu, otobüsler de aynı.
Aa.
Yani bu ülkede ben bıktım. Nereden nereye düştük?
Gelsin de artık yani, gelsin de. Yani her şeye zam gelince mazota da zam gelecek, arabaya da zam gelecek yani.
Ticari taksi taksimetre açılış fiyatı da 20 liradan 24 liraya çıktı. Öğrenci servis ücreti ise en kısa mesafe 435 liradan 565 liraya yükseldi.
Bu benzin fiyatlarında, bu yakıt fiyatlarında, okul servis ücretlerinin bu fiyatta olması çok normal.
Yani Brent petrol düştüğü halde, petrol varillerinin fiyatları düştüğü halde ama bir türlü fiyatlar aşağı inmiyor.
Benim gibi bir öğrenci için gayet pahalı bir ücret. Ben üniversite bir öğrencisiyim. En basitinden 1100-1200 lira burs alacağım. 15 liradan hesaplarsak zaten paranın yarısı dolmuşa gidiyor.
Yürüyeceğiz. Hem spor hem gezi. Yapacak bir şey yok.
Son zamlardan sonra yürümeye karar verdim.
Aynen öyle.
Uygulanan zamlarla birlikte hafif raylı sistem ücreti 1-12 istasyon tam fiyatı önceden 4,5 lira, öğrenci de 3 liraydı. Zamla birlikte tam bilet 5 lira 17 kuruş, öğrenci ücreti ise 3 lira 45 kuruş oldu.
Vallahi söylenecek ne var? Hiçbir şey yok.
Ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyorum ne olacağını.
Kent içi 6 lira olan tam bilet otobüs ücreti 7 lira oldu. Öğrenci ücreti de 3 liradan 3,5 liraya yükseldi. Şehir içi hat dolmuş ücretleri ise 6,5 liradan 7,75 liraya yükseldi ve öğrenci ücreti de 5 lira 25 kuruştan 6 liraya yükseldi.
7,75 oldu. Abi neyle geçinecek ki bu insanlar? Bir dolmuş. Şimdi bir şey dolmuşçulara da bir şey diyemiyorsun. Niye? Onlar da benzinin, mazotun fiyatından günlüğünü kurtarmak zorunda, geçimini sağlamak zorunda. Asgari ücretli adam, çift dolmuş yapan adam ne yapacak? Ben çift dolmuş gidiyorum geliyorum mesela. Günde 2 kere, 4 kere dolmuşa binmiş oluyorum. 7-8 liradan hesaplasan 8, 16, 32 lira, 30 lira de. 30 lira git gel günü, asgari ücret belli zaten.
Valla 3 çocuk var. Biri üniversiteye gidiyor. Hani nasıl olacak, nasıl edecek hiçbir şey yapamadım.
Çocuğunuzu servisle mi gönderiyorsunuz?
Kendim götürüyorum.
Geçen sene 300 lira olan şimdi 600 lira olması kadar normal bir şey yok. Çünkü 4 katına çıktı akaryakıt fiyatı. Bu adamlar 2 katı arttırdı. Demek ki karından gitti.